Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum naran ve quduhen nasu vel hicaretu aleyha melâiketun gılâzun şidadun la ya'sûnallâhe mâ emrahum ve yef'alûne mâ yu'merun. Sadakallahul azim. Suretül Tahrim. Tahrim suresi ayet altı. Evet. Cenab-ı Hak ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diyerekten sesleniyor. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da hitap şekilleri ya ya eyyühellezine amenu diye seslenir ya da ya eyyühen nasu diye seslenir. Ya eyyühen nasu diye seslendiği vakit bütün insanlara Cenab-ı Hak hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu diye seslendiği vakit ise iman ettim diyen Müslümanlara, iman edenlere, müminlere sesleniyor. Burada da iman etmişlere sesleniyor. Bütün insanlara seslenmiyor. Yani enteresan. Yani bütün insanlara seslenme yok. Şimdi okuyacağım ayet ne ayet acaba? Tahrim altı. Geçen hafta ne okumuştuk? Cehennemden bahsediyorduk değil mi? Cehennem bu olayla bitmez dedim ben size. Bu da cehennemle ilgili bir ayet. Ve buradaki hitap iman ettim diyenlere, bizlere, diğer insanlara değil. Yani zaten cehennemi garantilemiş olan insanları Cenab-ı Hak uyarmıyor. Tamam diyor. İman etmediysen diyor zaten gideceğin yer cehennem diyor. Bakara seksen, Bakara seksen bir, Bakara seksen iki okumuştum burada. O ayet-i kerimelerde ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Cehenneme giren girdiği zaman orada kalacak sonsuza dek. Cennete giren de cennete girdiği zaman orada sonsuza dek kalacak diyor Bakara seksen ikide. seksen birde cehenneme giren cehennemde ebediyen sonsuza dek kalıyor. Yani ben cehenneme girerim de sonra işte çıkarım falan hikayeydi. Onları anlatmıştık geçen hafta. Ha, bu ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak ya eyyühellezine amenû diyerekten iman edenlere sesleniyor. Kendinizi ve ailenizi, yani eşin, çoluğun, çocuğun, anan, baban, halan, teyzen vesaire, akraban. Bunları diyor yakıtı insanlar olan ve taşlar olan ateşten koruyun. Yani bir yerde bir ateş var ve o ateşin yakıtı bizatihi insanın kendisi diyor bak burada. Yani insan kendi yakıt. Hani derler ya, cehenneme giden kendi odununu kömürü kendi taşıyor diyorlar ya, işte bu söz oradan geliyor. Harbiden öyle. Cehenneme hakikaten adam orada yanacağı odunu kömürü kendisi götürüyor. Çünkü oranın odunu kömürü kendisi. Allah da öyle diyor ayet-i kerimede. Bak Tahrim altı.
Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden koruyun diyor. Kendinizi ve aile efradınızı. Onun başında, yani o ateşin başında, yani o cehennemde acımasız, yani acıma duygusu yok. Duygu yok. Artı güçlü. Güç yetiremezsin. Hani şöyle ufacık bir insan tepesinde zebella gibi, dev gibi bir insan olduğu zaman ne yapabilir? Kılını kıpırdatamaz. Değil mi? Şöyle elini vurdu mu çöydür olduğu yere. İşte orada da çok güçlü, duygusu olmayan, duygusuz, Allah'ın kendilerine buyurduğuna karşı gelmeyen, Allah ne dediyse Allah'ın dediğini harfiyen yerine getiren ve kendilerine emredileni yerine getiren melekler vardır. Yani zebaniler. Cehennem zebanileri deniyor işte. Cehennem zebanileri cehennemde görevli olan melekler. Ve bunlar o cehennemlik olanların o cehennemde çekeceği azaplara, işkencelere eşlik ediyor. Başında bulunuyor. Hani ustabaşı postabaşı olur ya çalışırken. Seni böyle takip eden, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip takip eden, seni yönlendiren. E orada da cehennemliklerin başında bu melekler var. Karşıda gelemiyorsun. O azabı gördüğün zaman kaçmak istesen de kaçamıyorsun. Bak şimdi buraya ben bir sürü not aldım. on dört tane surede değişik ayetler aldım. Daha fazla var da ben lazım olanlarını aldım burada. Şimdi burada sırayla okuyacağız. Yani cehenneme düştüğü zaman cehennemde insanların başına ne geleceğini bizatihi Allah anlatıyor. Cenab-ı Hak anlatıyor, Kur'an'da anlatıyor, ayette anlatıyor. Hatta bizim pek cehenneminden fazla bir bilgimiz olmadığı için biz cehennemi böyle otel falan zannediyoruz millet olarak, Müslümanlar olarak, toplum olarak. Ha gideriz orada bir süre bir süre kalırız. Sonra da bir müddet sonra o otelden çıkarız diye düşünüyoruz. Yani cehenneme uğrarız, cehennemden çıkarız. Hatta halk arasında değişik değişik böyle e, deyimler var, sözcükler var cehennemle ilgili. Sanki orası otelmiş gibi. Günah miktarınca adam yanacakmış da sonrasında o cehennemden çıkacakmış. Öyle zannediyor insanoğlu. Müslümanım diyen bizler. E Allah da burada uyarıyor bak. Ne diyor? Ya eyyühellezine amenu diyerekten bak. Yani ayetteki inceliğe bakın. İnanmayanlar zaten cehennemi boyladı. Bak onlara bir şey demiyor Allah. İman ettiğini söyleyen ve o cehenneme düşebilecek olan inanmışları, Müslümanları uyarıyor Allah bu ayette. Tahrim altı. Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden, ateşten diyor. Kendinizi de aile efradınızı da koruyun diyor Cenab-ı Hak. Uyarıyor. Ve oraya girdiği zaman oradan çıkış yok. Bakara seksen birinci ayet-i kerimede okumuştuk geçen cuma. Cenab-ı Hak cehenneme girenlerin cehennemde ebediyen sonsuza dek kalacağını orada beyan ediyordu.
Bizdeki e, işte efendim cehenneme gireriz de bir müddet orada yanarız da cezamızı çekeriz de sonra cennete gireriz, gideriz diye düşünen bizdeki düşünce sahiplerinin esas düşüncelerinin kaynağını da sekseninci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Bakara seksende ne diyordu? O Yahudiler Allah'la pazarlık yaptıklarını zannediyorlar. Allah onlara öyle bir söz vermedi diyordu. Yani biz günahlarımız miktarınca üç beş gün yanarız cehennemde, sonra çıkarız diye söylüyorlar ama diyordu. Bunlar diyor Allah'a yalan isnat ediyorlar diyordu Bakara seksende de. Yani böyle bir şey yok. Yani ahirette cehenneme düştüysen oradan bir daha çıkış yok. Cennete gittiysen de seksen ikinci ayet-i kerimede de cennetten çıkış yok diyor Allah. Yani hayatı yaşarken ona göre yaşayacağız. Yok bir müddet cezayı çeker de çıkarız. Yok. Öbür tarafta böyle kısmi af, ne bileyim şimdi af maf çıkacak ya. Böyle ne bileyim e, arada bir çıkan aflar gibi af falan yok ahirette. Orada müebbet var, müebbet. Hani burada müebbet deniyor ya, müebbet ne demek? Ölene kadar, ebedi değil. Ebedi öbür tarafta. Bu tarafta ebedilik yok. Ebedi ahirette. Bu dünyada ölüm var. Ölümden bitiyor her şey. Yani müebbet hapis yiyen adam ne, ne, ne yemiş oluyor? Yani ölene kadar o hapiste. Çıkamıyor. Öldükten sonra çıksa ne işe yarayacak? Ondan sonra zaten hayat bitiyor. E ahirette de böyle işte. Cehenneme girdiysen orada da sonsuza dek kalırsın diyor Allah. Cennete de gidersen cennette kalırsın. Hareketlerimizi yaparken ona göre dikkat etmemiz gerekiyor. Biz cehennemi biz böyle ne bileyim otel zannediyoruz, oyun eğlence yeri zannediyoruz. Sanki ateşte sanki mangal yapacağız orada zannediyoruz. Piknik yapacağız zannediyoruz cehenneme gidince. Bak on dört tane sureden değişik ayetleri aldım. Şimdi birazdan sırasıyla okuyacağım. Ve Cenab-ı Hak o cehennemde başımıza gelecekleri bize teker teker anlatıyor. <clears throat> Şu hadisi de okuduktan sonra ayetlere geçelim inşallah. An Abd ibn Hatim'in an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu zekren nâre feteavveze minha ve eşâha bi vecihihi selâse mirarin thumme kâle ittekun nâra velev bişikki temratin fe in lem tecidu fe bi kelimetin tayyibetin. Sünen-i Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Adi bin Hatim'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cehennemden bahsetti. Ondan Allah'a sığındı ve yüzünü üç defa çevirdikten sonra şöyle buyurdu. Cehennemden bahsediyor. Ondan sonra bahsettiği yerden yüzünü şöyle bir çeviriyor. Ardından da ne diyor e, Hazreti Peygamber?
Yarım hurma. Bak bir tane hurma, yarım hurma. Yani bir tane hurma da demiyor, yarım diyor bak. Yarım bile olsa diyor bak. Yarım bir hurma ile bile olsa diyor, cehennemden korunun. Yani ne demek? Sadaka verin. Hayır hasanatta bulunun. Ahiretinize, öbür dünyaya yatırım yapın diyor. Eğer bunu da bulamazsanız diyor, yani yarım verecek, yarım bak bir tane değil, yarım bile verecek hurma bulamazsan şayet diyor, hayır hasenat yapmak için, ahiretine yatırım yapmak için, o zaman diyor güzel bir sözle korunun. Yani ağzınızdan güzel söz çıksın. Ağızdan çıkacak en güzel söz nedir? Allah'ın kelamıdır da. Peygamber Efendimiz de buyuruyor. <clears throat> Kıyamet ve ahiret gününe inanıyorsanız diyor, ya hayır söyleyin yahut susun diyor. Yani ağzınızdan hayır çıksın. Ya bizim Müslüman toplumunun ağzından hayır çıkıyor mu? Her dakika, her saniye, her türlü dedikoduyu bir araya geldiği vakit her yerde yapıyor. Caminin içinde bile yapılıyor ya dedikodu. Caminin içinde şurada bile yapılıyor yani. <laughs> İki kişi bir araya geldi mi başlıyor dedikodu yapmaya. Ya dedikodunun da ne olduğunu anlattık burada zaten. Hucurat on bir. Yani dedikodu yaptığın zaman sen ölü eti yemiş gibisindir diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Ama maalesef biz Müslüman olarak bunların hiçbirisine maalesef itibar etmiyoruz. Evet. Şimdi sırasıyla geçelim ayetlere. Cenab-ı Hak sırasıyla şu an Nisa suresi elli altıncı ayet. Kitap büyük, oturtamadık yerine ya. Altındakini koymazsak olmuyor, o da ona lazım. Evet. Nisa suresi elli altıncı ayeti kerime. İnnellezîne keferû bi âyâtinâ. Şüphesiz ayetlerimizi inkar edenler sefe nusliha nâran. Onları ateşe sokacağız. Küllema her seferinde nadicet piştikçe. Bak enteresan. Nisa suresi elli altıncı ayet. Diyor ki Cenab-ı Hak, cehennemlik olanları diyor ateşe sokacağız. Hani ateşi yakıyorsun, şey yapacaksın, mangal yapacaksın ya. Izgaranın üstüne koydun etleri ya da taktın e, şişe etleri, yakacaksın. Yakarsın yakarsın, ateşte et yandığı zaman ne olur bir müddet sonra? Yanar, kömür olur gider, hatta erir, yok olur değil mi? Yana yana ne olur? Ateş yakar bitirir. Ateşin özelliği bu. Ateşin üstüne hangi maddeyi koyarsan koy yanıyor kardeşim. Ateşin şiddeti biraz şöyle yüksek olursa ki ne diyor e, şeyde? Dünyadaki e, sıcaklığın Bin katı daha sıcak. Cehennemin sıcaklığı o derece sıcak. Yani senin dünyadaki ateşler hiç kalmış cehennemdeki ateşin yanında. Ya bugün dünyadaki ateşe madeni koyuyorsun ya, maden ya, demiri koyuyorsun, demir bile eriyor değil mi? Belli bir sıcaklığa gelince iki bin, iki bin beş yüz dereceye geldiği vakit, hatta bin dokuz yüzde mi ne eriyordu ya demir? Yani maden bile, demir bile, taş bile ne yapıyor? Ateşi gördü mü eriyor. Bak burada ne diyor ayette? Şüphesiz ki diyor ayetlerimizi inkar edenleri diyor ateşe sokacağız. Cehenneme sokacağız. E sonra külleme nadicet. Her seferinde piştikçe, yandıkça, yanıp eridikçe ne yapacakmış? Culuduhum derileri. Yani şimdi tavuğu şeye koydun mangala, önce deri yanmaya başlar, sonra içinin eti pişmeye başlar ya. Önce deri yanar işte. İnsanı da cehennemde ateşe koyunca ne oluyor? Deriler yanmaya başlıyor. E derileri yanmaya başlar diyor bak. Beddellahum, sonra onları yenileriz. Culuden deriler ile gayre hal yezugul azabe. Başka derilerle azabı tatmaları için yeniden yenileriz diyor. Yani cehenneme düşenlerin cehennemde etleri yanmaya başlayınca yanan etin yerine Allah yeni et verecek. Yenilenecek. Bir tarafı yanarken öbür tarafı yenilenecek. Sürekli bir yenilenme. Hani neydi ya bir film, e, Cyborg filmi miydi? Ne bir film yapmışlardı, bir belgesel film. Hani böyle e, robot kılıktan kılığa giriyordu ya. Yani sıkıyorlar, vuruyorlar, ateş atıyorlar, her türlü şey yapıyorlar. Kendini yeniliyor ya. Ya onu bir gözünüzün önüne getirin o film mesela. Yani Allah da diyor ki işte cehenneme soktuğumuz cehennemliklerin diyor, derileri o ateşte yandığı zaman diyor, yanan derilerin yerine yenisini vereceğiz diyor. Niçin verecekmiş? Gayra hal yezugul azabe. Azabı tatmaları için. Sürekli olarak o azabı tatmaları için onlara veririz diyor. İnnallaha e, muhakkak ki Allah kâne azizen hakîmâ. Hikmet sahibidir ve her şeye de galiptir. Yani cehenneme düştüğün zaman cehennemde öyle yanıp kül olup gitmek yok. Sen yani yandıkça Allah sana geriden yenilerini verecek. Bir başka ayet-i kerimede de, şimdi buraya almadım ben onu da. O ayet-i kerimede de diyor ki Cenab-ı Hak, ateşten dağlara tırmandırılacaklar. Tırmanırken dördün ayak tırmanıyorsun. Ellerin önde, ayakların arkada. Hani hayvan nasıl böyle giderse dördün ayak, ateşten dağlara dördün ayak tırmanılacak, tırmanacaklarını söylüyor cehennemliklerin. Ön taraftan eller kollar yandığı zaman arka tarafa doğru yanmaya devam ederken ön taraftan yanan yerlere diyor Cenab-ı Hak, O kemiklerin üstüne diyor ne yapacak diyor? Et ve deri verecek tekrardan diyor. Orada sürekli bir bir yandan yanarken bir yandan yenisi gelecek. Ve o şekilde o ateşten dağlara tırmanacaklar diyor. O ateşten dağlara tırmanmayla iş bitiyor mu? Hani her merdivenin bir çıkışı varsa bir de inişi var. O dağdan bir de aşağı ineceksin. Yani o işkencenin ahiretteki cehennem azabının bir tane bir cüzü. Daha onun gibi nice e, cehennemde e, cehennemliklerin göreceği azap çeşitleri var. Söylüyor burada. Şimdi sırası geldikçe burada okuyacağız o ayetleri. Oradan indikleri vakit sürekli et, deri, kemik yanıyor, yeni, yerine yenisi geliyor. Bu şekilde tırmandı ve indi aşağı. İndiği zaman diyor onlar diyor ciğerleri yanacak diyor. Ciğerleri susayacak, hararet basacak. Öyle değil mi? Ateşin karşısına vardığı zaman şimdi yaz gelmeye başladı. Ne olacak Temmuz'da, Ağustos'ta sıcak e, vermeye basınca ne yapacak? Herkesi bir ateş basacak. Ya gidecek soğuk bir şeyler içmek isteyecek ya gölgeye sığınacak değil mi? Cehennemde öyle bir şey de yok. Sürekli ateş, her yer ateş. Sığınacağın bir yerde yok. Ve aşağı indikleri vakit o ateşten dağda tırmandırılıp azaplarının o günkü cüzü bittikten sonra aşağı indikleri vakit susayacaklar ve susadıkları vakitte onlar diyor gidecekler kuyudan içecekler. İçtikleri kuyunun adını da irin diye geçiyor bak, irin. İrinin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Hani şöyle büyük bir yara olur vücudunda herhangi bir yerinde. O yara böyle ne yapar? Sulanır, kurtlanır. İşte irin denilen şey o. Böyle bir kuyudan o cehennemliklerin gidip içeceğini, onu içtikten sonra hararetlerin daha da artacağını anlatıyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Yani cehennem öyle otel gibi, tatile gider gibi üç beş gün kalıp da ya da ne bileyim hapishane gibi üç beş gün içinde yatıp da çıkabileceğin bir yer değil. Sonsuza dek kalınacağını zaten Bakara seksen birinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak altını çize çize söylüyor. Cehenneme girdiysen diyor oradan çıkış yok. Onun haricinde azaplarda sırasıyla ayet ayet burada anlatıyor. Nisa suresindekini anlattık. Şimdi sıra Araf suresinde. kırk bir. Lehum min cehenneme mihadun ve min fevqihim gavaş. Ve kezalike neczi zalimin. Lehum onlara vardır. Min cehenneme cehennemde mihadun bir yatak vardır. Yani ya cehennemde dinleniyorsun canım, yatak da varmış bak. Ama nasıl bir yatak? Şimdi eve vardığın zaman, yattığın zaman şöyle kendinden geçip şöyle bir dinlenip kemiklerine kadar şöyle bir rahatlayıp da uyuyup kaldığın, sızdığın yatak değil oradaki yatak. Cehennemliklerin de cehennemdeki istirahat edecekleri yatakları varmış. Neyle bir yatakmış? Ve min fevgihim üstlerinde de gavaşun ateşten örtüler. Yorganı da ateştir diyor bak. Yatak var ve yorganı da ateş.
Ve kezalike işte böyle nezziz zalimine, bu şekilde ce- e, cehennemlik olan zalimleri diyor Cenab-ı Hak bu şekilde cezalandırırız. Yani cehennem ceza yeri. Cezayı çekip çıkma yeri falan değil. Yani ce- e, cehenneme girdiysen oradan çıkış yok ve sonsuza dek burada ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hakk'ın belirtmiş olduğu bütün azapları cehennemlik olanlar sırasıyla tadacaklar. Evet. Böyle arasına koyduk bunları da. Sıradaki ayetimiz İbrahim suresi ayet on yedi. Yete yetecerra'u ve la yekadu yusiguhu ve ye'tihil mevtu min kulli mekanin ve ma huve bimeyyitin ve min veraihi azabun galiz. Bu da İbrahim suresi ayet on yedi. Yetecerra'uhu, onu yutmaya çalışacak. Ve la yekadu yusiguhu, onu boğazından geçiremeyecek. Yani cehennemlik olanın cehennemde yemeye çalışmış olduğu şeyi yutmaya çalışacak ama boğazından geçmeyecek. Boğaza takılıp kalacak. Şimdi dünyada boğazına bir şey takıldığı zaman ne oluyor? Nefes alamıyorsun. Ondan sonra bir müddet sonra nefes alamayınca kurtuluyorsun ya. Kurtuluş var. Dünyada kurtuluş var. Ölüyorsun değil mi? Öldükten sonra kurtuluyorsun. Öldükten sonra ölü acı, ızdırap hiçbir şey duymaz. Beden olarak. Ama ahirette ölüm yok işte. Sıratta diyor Peygamber Efendimiz, mahşer günü diyor, ölüm öldürülecek. Ölüm öldürülecek. Oradaki ins ve cin, bütün mahlukatlar için ölüm öldürüldükten sonra o mahşerde toplanan bütün insan ve cinniler için ne yapacak diyor? Sonsuz hayat başlayacak. Cennetlik olan içinde, cehennemlik olan içinde sonsuz bir hayat olacak diyor. Yani bu dünyada insan sıkıştığı zaman, dara düştüğü zaman, bunaldığı zaman artık yani yeter, dayanamıyorum, öleyim de kurtulayım diyen bir sürü insan var, görüyoruz. Ben böyle yaşlılıklarında ya da ne bileyim böyle dermanı olmayan bir takım hastalığa yakalanan insanları gördüm, gittik, uyardık da. Adam öleyim de kurtulayım diyor ya, Allah'a yalvarıyor, dua diyor. Ya Rabbi canım al da kurtar beni. Evet, bu dünyada bir kurtuluş var. Ölüyorsun, kurtuluyorsun, sıkıntı yok. Ama ahirette işte ölüm yok, işin ters tarafı. Orada ben öleyim de kurtulayım diyemeyeceksin. Ha, boğazına da kalacak kalacak. Burada öyle diyor. Evet.
Ve ye'tihi, ona gelecek el mevtu ölüm min külli mekanin ve ma huve bimeyyitin ve min veraihi azabun galiz. Onu yutmaya çalışacak fakat boğazından geçiremeyecek ve her yandan ölüm gelecek fakat o ölemez. Yani ölmek isteyecek. Cehennemde insan ölmek isteyecek diyor ama ölemez. Çünkü ölüm öldürülecek diyor Peygamber Efendimiz. Yani ahirete vardığın zaman ölüm yok artık. Yani öleyim de ben kurtulayım diyemeyeceksin orada diyor. Ayette de bunu söylüyor zaten Cenab-ı Hak. Arkasından da çetin bir azap gelecektir. Yani o yutkunamayıp boğazına kaldı ondan sonra da ardından daha çetin azap gelecek diyor ve işkencenin bu da bir başka çeşidi. Hani dağlara tırmandırıyor. Ee, bu da başka bir çeşidi. Yani daha bak üç tane ayet okuduk daha şimdiye kadar. Daha geride daha on bir on iki tane daha ayet var burada ayırdım. Yani cehenneme düştüğün zaman cehennem e, otel değil. Mahpushane de değil. Hani cezanı çekip oradan çıkabileceğin bir yer de değil. Cehenneme girdiysen cehennemden hiçbir şekilde çıkış yok diyor Cenab-ı Hak. Cehenneme bir insan düştüyse cehennemden çıkış yok. Sonsuza dek cehenneme, cehenneme giren insan cehennemde kalacak diyor. Bakara seksen birinci ayet-i kerimede. O yüzden yani cehennemi bilmemiz lazım Müslümanlar olarak. Toplum olarak cehennem neyle bir yer bilmemiz lazım. Demin okumuş olduğum ayet-i kerimede de zaten Cenab-ı Hak ne diyor? İman edenleri uyarıyor. Ey iman ettim diyenler diyor. Aklınızı başınıza alın diyor. Eğer oraya düşerseniz hapı yutarsınız diyor. Bak. Orada böyle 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 durumlar var diyor. Akıllı olun diyor. Bizleri uyarıyor. Diğer insanlar uyarmıyor. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an'da e, insanoğluna hitap ettiği zaman ya ya eyyühellezine amenü ya da ya eyyühen nasu diye hitap eder demiştik. Ayet-i kerimede iman edenlere hitap ediyor. Yani bizlere hitap ediyor. Diğer insanlara değil. Yani inanmayan, küfre düşmüş, Cenab-ı Hakk'ı tanımayan, indirdiği kitabı tanımayanlara zaten hitap etmiyor. Onların yeri zaten cehennem. Onlar zaten inanmıyor. Yani inanmayan insana sen şimdi şuradan okuduğumuz ayetleri, cehennemle ilgili ayetleri anlatsan ne olacak? Zaten adam inanmıyor ki. Ona bir faydası yok. İnandığım diyen insanlara biz burada bunu anlatıyoruz. Yani cehennem öyle basit bir yer değil. Yani haramları işlerken, günahları işlerken, Allah'ın yapın diye bize emretmiş olduğu emirleri, farzları yapmaz iken, terk ederken bunları gözümüzün önüne alarak o şekilde davranmamız gerekiyor. Yani bugün insanoğlu basit bir mum ateşine çakmak, ya elinde yakıyorsun, sigara yakanlar çakmak yakıyor ya. Bir elini uzat bakayım ateşe ya, değdirebiliyor musun? Beş saniye sonra yanmaya başlıyor, çekiyorsun eli değil mi? Şu dünyada sen ateşe dayanamıyorsun. Öbür tarafta neyine güvenerekten, neye güvenerekten cehenneme gitmeyi göze alıyorsun. Yani bunları öğrenelim diye inşallah. Zaten okumuş olduğumuz kitapta önümüze geçen hafta cehennemle ilgili ayetler gelmişti. Şimdi de var yine aynı ayetler. Biraz da ben ekledim üstüne Kur'an-ı Kerim'den. Daha bir ayrıntılı, daha bir iyi bir anlayalım diye mevzuyu. Bitmedi tabii ki.
Önümüzdeki hafta yine cehenneme devam edeceğiz. Cehenneme giriş var, çıkış yok. Ona göre aklımızı başımıza alalım. Evet. Namaz çıkışı e, tüm Türkiye genelinde Türkiye Diyanet Vakfı'nın yurt içi ve yurt dışında yapmış olduğu bir takım hizmetler, camiler, Kur'an kursları ve benzeri e, yapmış olduğu hizmetler için Türkiye genelinde genel bir yardım toplanıyor. Bizim camimizde de bu yardım toplanacak. Cenab-ı Hak şimdiden yapmış ve yapacak olduğumuz yardımlarınızı kabul eylesin inşallah. Ve selamun alel mursalin ve selametun alel müminin velhamdülillahi rabbil alemin.